Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün Serdar yok. Bugün sizlerle birlikte Serdar'ın düğününe gideceğiz. Değerli konuklar, bu mutlu güne her iki aile adına hoş geldin diyor ve iyi eğlenceler dileyip nikah akdine başlıyorum. Adınız soyadınız.
Serdar Ermaner.
Adınız soyadınız.
Ayfer Işıkhan.
Birbirinizle evlenmek istediğinizi bize yazılı olarak beyan ettiniz. Ve herkesin uğrunda sormak istiyorum. Sen Aytekinoğlu Serdar, Ercan kızı Ayfer'i karılığa kabul ediyor musun?
Evet.
Aşkım.
Sen Ercan kızı Ayfer, Aytekinoğlu Serdar'ı kocalığa kabul ediyor musun?
Hayır. Şaka şaka yaptım şaka. Şaka memur bey.
Burası şaka yapılacak yer değil ama.
Şaka yaptım ama.
Memur Bey, arkadaşlar bir şaka yaptı. Lütfen bir rica edebilir miyim?
Ama böyle olmaz ki kardeşim ya. Biz buraya çocuk oyuncağı mı geliyoruz yani? Biz de işimiz gücümüz.
Bu seferlik öyle olsun. Lütfen rica ediyorum.
Az önce yaşadığımız problemden dolayı özür diliyorum ve Ayfer Hanım'a tekrar soruyorum. Sen Ercan kızı Ayfer, e, Aytekinoğlu Serdar'ı kocalığa kabul ediyor musun?
Evet.
Siz de şahitlik ediyor musunuz?
Evet. Evet.
Ben de Karşıyaka Belediye Başkanı'nın bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum.
O zaman halay.
Devam edin, devam edin.
Ben anlamıyorum, perdeyle oturuyorum.
Adınız soyadınız.
Serdar Ermaner.
Adınız soyadınız. Ya senin ağzını. Ya ben... Adınız soyadınız. Gülme gülme, niye gülüyorsun? Adınız soyadınız.
Ayfer Işıkhan.
Bir, birbirinizle evlenmek istediğinizi bize yazılı olarak. Sen Aytekinoğlu Serdar. Ne oldu?
Şimdi de benim hayır diyesim geldi.
Bence sen, sen direkt buna sor bence.
Sen
Oğlum delirttiniz lan beni. S**tin böyle şahitli. Korum sizi.
Evde peynir yok.
Oğlum hadi gerdeğe gireceğim ben daha hadi.
Bir, iki, üç hadi.
Bir dakika.
Ya! Artık. Oğlum bence